Kanka kapayıp açsan olmuyor mu?
Yok kanka, hiçbir türlü olmuyor maalesef, artık bana Empire.
Ha, siktir. Sağlık olsun. Ban klanı da güzel klan.
Yapacak bir şey yok. Tabii tabii. Artık ban oyuncusu.
Ona giremen de var tabii oğlum.
Tabii oğlum. Tak düz ban sandım bu arada ilk.
Yok kanka keşke düz ban olsan. Şuna bak amına koyayım. Keko tabii gibi.
Bakayım ban.
Ban. Aynen. Küçüklü büyüklü.
Aa, şimdi rank başlasın. Giriş yapacağım, sonra sorulara geçeceğim.
Tamam. Sendeyiz kanka. Sor amına koyayım her şeyi. Ne istiyorsan. De ki hileyi nereden indirdin? Niye açtın? Nasıl açtın?
Bak her şeyi istiyorsan, ne istiyorsan biraz fazla oluyor.
Kanka sor sor. Sor yani.
Tamam başlıyorum.
Öyle zaten olmayacağından ona göre cevap veririm.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yani.
Had to smash her, pass her, natural disaster. Mama say I'm crazy, tried to take me to the pastor. That shit do not matter.
Hepinize merhaba. Yanımda bugün Empire var. Sesli Ranked çekiyoruz. Birkaç soru soracağım. O da cevaplayacak. Aynı zamanda sohbet tarzı bir şey olacak işte. Direkt başlayayım ben. Empire şu an bir hedefin var mı şu an oyunda ya da hedeflerine ulaştın mı?
Tamam kanka. Oyunda mı? Kanka şu an oyunda bir hedefim kalmadı açıkçası.
Aynen.
Biliyorsun Blacklist olayı falan var. Zaten daha fazla hani böyle hani komp oynayamam bu oyunu. Öyle yani ya.
Zaten.
Zaten oynayacağım da oynadım.
Peki Blacklist olayı nereden geliyor? Yani nereden başladı o Blacklist olayı?
Yani Blacklist olayı yani kanka hile açtım. Yani bunu zaten fazla öyle saklayıp edecek bir şey yok. Yani hile açtım. Devler zaten bunu tespit etmiş. Bunun karşısında Blacklist'e aldılar beni. Falan filan. Ama yani bazı insanlar kanka 1,5 yıl falan oldu böyle.
Ne zaman açtın?
Hani telefonumda açtım hileyi. Bu kendi ana hesabımda açtım. O zamanlar pek bilmiyordum hile işini.
Ha, hesaba çıktı.
Aynen direkt indirdim hileyi girdim. Zaten iki mermi attım ban yedim. Ondan da devler işte tespit ediyorlar zaten. Senin hesabın ban yediğini. Öyle blacklist alıyorlar. Durum bu.
Peki 1,5 yıl önce açtım diyorsun. Ondan sonra hiç açtın mı?
Kanka açmadım ya. Zaten yani hileye şeyim yok. İhtiyacım yok. Şöyle düşün. Hile FPS'ini düşürüyor. Oyun zevkini bozuyor. Yani gerek yok cidden böyle bir şey. İyi oynuyorsan gerek yok yani. Tabii kötü oynuyorsan bilmiyorum.
Aynen anladım. Şimdi bir soru daha soracağım.
Wonder'a geçtin. Yani Wonder, Veko'ya geçtin.
Hı hı.
Exalt'tan çıkıp. Neden?
Ya şöyle şimdi zaten yani bunu niye Veko'ya girdin? Yani niye Veko'ya girdin gibi mi cevaplayayım? Niye Exalt'tan çıktın gibi mi?
Hayır, niye Exalt'tan çıkıp Veko'ya girdin? Böyle cevapla.
Hayır hayır. Ya şimdi zaten Veko'ya girmem sebebi Exalt'tan çıkmamdı. Exalt'tan niye çıktım? Yani anlaşamadık takım içindekilerle. İşte ayrı düştük oyuncu alımlarında veya işte nasıl diyeyim? Ya bildin yani oyuncu alımlarında ve işte yine oradaki menajerlerle falan ayrı düştük fikirlerde. Ben de onlara sıkıntı yaratmak istemedim. Kendim çıktım.
Peki yani senin oradakiler uzun zamanlık arkadaşların değil mi? Peki niye böyle bir fikir ayrılığına düştünüz?
Ya uzun zamanlık arkadaşım ama şimdi şöyle düşün bak. Orada birkaç kişiyle aran çok iyi belki. Ama birkaç kişiyle aran çok iyiyken 3-4 kişiyle aran çok kötü. Ve işte mesela o iyi olan arkadaşların klana oyuncu almak istiyor. Atıyorum X kişisini alın diyor. Sen o X kişisini sevmiyorsun. Onun gelmesini istemiyorsun.
Evet.
Hani hem böyle bir durum var hem de kanka şimdi mesela ben aktif olarak oyun oynayabilsem tamam mı? Derim ki hani bu adamları almayalım. Ben oynuyorum zaten. Oynarım zaten. Ama ben oynayamadığım için yani benim daha fazla Exalt'ta durmamın bir anlamı yok. Yani benim yerime benim o istemediğim insan girsin en azından, klana gelsin. Ona çıktım.
Peki Wonder'a mı girdin yani Vekorant'a?
Ya Wonder'a neden girdim? Şimdi Blacklist olduğum için yani bir Avrupa klanına giremem. Adamlar uzun soluklu oyuncu arıyorlar. İşte turnuvada oynatabilecekleri oyuncu arıyorlar. Yani Blacklist oyuncuyu almazlar. Dolayısıyla ben de Türk klanları arasında zaten anlaştığım Ahmetler var sadece. İşte Veko var. Dolayısıyla onlara girdim direkt.
Anladım. Memnun musun peki şu an?
Vekorant'tan mı?
Evet.
Ya memnunum zaten ben çok hani kompetitif oynayabilecek bir oyun değilim ya.
Kompetitif'e bakmıyorsun.
Aynen. Zaten oynayabileceğim birkaç turnuva çıkıyor arada. Onda da giriyoruz takımda işte. Durum neyse oynuyoruz. Hani o anlamda bir sıkıntımız yok yani. Hepsi iyi oyuncu zaten.
Anladım. Ha. Peki Klaxon'da iyi gidiyordunuz. Exalt falan yendiniz. Eski klanını yendiniz.
Hı.
Safe'le maçınızı kaybettiniz. Bunun bir nedeni var mı sence yoksa Safe'in iyi oynadığına bağlı falan mı?
Ya şimdi Safe de iyi oynadı. Hani ben adamlar sonuçta bizi yendi. İyi olmasalar yenemezler. Ama yani bahane gibi olacak da ben bu oyunu ses kasmadan oynamıyorum yani. Hani zaten şu da bir gerçek. Bu oyunda ses kasmak yani oyunun %40'ı gibi bir şey. Adamın nereden geleceğini.
%40'ından bile fazla yani.
Ya şöyle düşün bak. Sen mesela main oyuncusun. A'da main tutuyorsun Kanals'ta. Ama ses duydun tamam mı?
Evet.
Çok kalabalık elbow duydun. Hani daha fazla main izlemezsin. Çevirirsin aim'ini elbow'a. Orayı izlersin. Oradan katkı sağlarsın. Ama Hani uzun süre elbow izlersen adam gelir seni, pardon, uzun süre main izlersen adam gelir seni elbow'dan vurur. Hiçbir şey yapamazsın.
Ha. Yani diyorsun ki ses kasmadım diyorsun yani. Öyle mi?
Ya ben kasmadım, bir de takımın geneli de kasmıyor. Bak şöyle olay oldu. Bomba kurulmuş. Kanka CT'deyim, tamam mı? A mı B mi konuşuyoruz. Kimseden ses çıkmıyor. Hani nereye kuruldu onu bilmiyoruz. Gittim B'ye, baktım B boş, sonra A'ya gittim. O kadar alakasız eller oldu bazen. Kimse kasmayınca çok sıkıntı yani.
Ha, anladım.
O daha güzel şey.
Anladım. YouTube'a birkaç video çekiyorsun. Devamını ettirecek misin yoksa sadece öyle zevkine mi atıyorsun videolarını falan?
Hı hı. Evet, devam ettireceğim. Ya zaten zevkini atıyorum. Benim kanalda bu para kazanma özelliği var ya.
Hı.
O kapatılmış. Ne oldu bilmiyorum. Herhalde attığım müziklerden dolayı.
Müziklerden dolayıdır evet.
Kanka telif melif yazıyor. Hani böyle bir tane daha telif müzik atarsam, video atarsam kanal kapanacak herhalde. Bilmiyorum, ben de anlamıyorum çok işlerden.
Yok şeye kapanacak. Video atmaya kapanacak öyle olunca.
O kapanacak işte. Falan filan bilmiyorum ama şu an düzenli video atıyorum. İşte haftada 2 gün rank videosu atacağım. Diğer günde işte highlight gibi video atacağım. Yani bu haftada 3 video atmayı düşünüyorum şu an.
Ha, anladım. Senin dışında Blacklist oyuncular hakkında ne düşünüyorsun? Yani iyi oyuncular da var aralarında.
Blacklist oyuncular hakkında. Şimdi ya Blacklist oyuncunun ya bence herkesin kafasında bir tane var ya. Bir insan blacklist olabilir. Yani ben sana anlattım zaten nasıl blacklist olduğunu. İşte yani şu an elimde olan cihazda hile kullanmadım bile.
Evet.
Yani iyi bir klana gireyim işte orada başarı elde edeyim falan diye. Çünkü bu oyunda yani kazanabileceğin maksimum şey işte 3-5 kuruş para olur ama hani da hayatını çok etkileyecek bir para değil. Zaten biliyorum büyük turların çoğunu işte.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketin giydiriyoruz doları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketin giydiriyoruz doları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsak açma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline.
Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten. Evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık. Yakaladı kartel, işimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa her işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Bunu hatırlamam iyice sonunda. Altın Porsche ben direkt.